Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış ve bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Antalyaspor TAS 21 Süper Lig'de ikinci hafta mücadelesinde arkadaşlar artık böyle bir seriye başladım. Dün de Gaziantep Beşiktaş maçı yapmıştık. Bugün de bu maçla başlıyoruz ve spiker moduna geçelim.
Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Fenerbahçe Antalyaspor mücadelesi başlıyor. Başarılar iki takıma da. Fenerbahçe mi kazanacak yoksa Antalyaspor mu? Ve ilk düdük sesi geldi. Fenerbahçe maça başladı. Novak, Caner Erkin. Caner'den pas, Enner Valencia. Savunma arkasına doğru. Top kaybı Antalyaspor atak şansı yakaladı. İlk yarının başında. Novak son anda. Altay. Caner Erkin. Top kaybı. Sosa bir kez daha girdi ve İrfan Can'ı kazandırdı İrfan Can. Ondan Luis Gustavo. Gustavo savunma arkasına. Jose Sosa offside bayrağı kalktı. Jose Sosa. Havalandırıyor içeri doğru Bayraktar'a doğru, Bayraktar sıyrıldı. Şimdi Ufuk Akyol. Ufuk ortaya doğru döndü. Lukas Podolski. Sol kanat. Cezanın dışına doğru Akın Özmert'ten orta taç. Gökhan'dan baskı bir ortada dönüyor Fenerbahçe savunmasından. Sosa. Sosa pasını aktardı, geçmiyor. İkinci hamle. Bir pas daha İrfan Can sol kanada döndü. Mesut'a doğru, Mesut Özil önünü alamadı. Mesut. Nuri Şahin. Gökhan Gönül araya giriyor. Gustavo'dan pas. İrfan Can Kahveci. Şimdi bomboş, bomboş Mesut'a. Mesut ceza alanına sokuldu. Mesut açıyı buldu, kaybetti. Taç Fenerbahçe'nin. Caner Erkin. Podolski araya girdi son anda Orgi. Novak. O da kaybetti Orgi. Savunma arkasına doğru müdahale geldi. Riskli bir pas. Caner'i zorlayan bir top. Son anda Caner yetişti Gökhan. Mesut Özil. İrfan Can. İrfan Can kaybediyor orta alanda. Eren Albayrak. Papiss Cisse bıraktı. Savunma arkasına geçmiyor. Ufuk Akyol. Ufuk sokuluyor ceza alanına. Ortaya döndü. Orgill. Offside bayrağı kalkıyor Orgill. Caner Erkin.
Sosa. Gustavo. Savunma arkasına Cisse'ye döndü. Cisse'den pas. Şimdi Sosa. Şut. Son anda uzandı Boffin. İkinci hamle. Ortaya doğru dönen top. Mesut vurdu. Kaleciden döndü. İnanılmaz. Tehlike sürüyor Fenerbahçe hata. Gökhan. Gökhan. Tehlikeyi sürdüremiyor Gökhan. Kontra atağa çıkıyor Antalyaspor ama Gökhan Gönül kademede. Mesut Özil araya girdi. Mesut sokuluyor ceza alanına. Savunma arkasına doğru Veysel son anda Mesut şutunu attı ama yumuşak bir şut, top dışarıda. Boffin. Sezonun en kritik kalecisi şu anda Boffin. Mesut Özil önüne aldı, gidemiyor. Mesut Özil, Nuri Şahin. Araya girdi Nuri. Nuri gitti. Pas Podolski doğru. Podolski kaybetti. Serdar Aziz. Faul işareti var. Antalyaspor lehine. Hakan. Ortaya doğru İrfan Can araya girdi İrfan Can. Sola aktaramıyor İrfan Can ve ilk yarı bitiyor. Fenerbahçe 0, Antalyaspor 0. Ve ikinci yarı başladı sevgili izleyenler Kadıköy'de. Hakan Özmert. Hakan Orgil'e doğru. Orgil. Orgil'den pas. Nuri Şahin. Bayraktar'a bıraktı. Gustavo araya giriyor. Bayraktar ceza alanında. Vurdu Altay. Dönen top ve gol. Antalyaspor 1-0 önde Lukas Podolski. Lukas Podolski attı. 1-0 önde Antalyaspor. Lukas Podolski'nin golü Kadıköy'de. Antalyaspor üstünlüğü kuruyor. Lukas Podolski. Cisse. Luis Gustavo döndü. Luis Gustavo sokuluyor ceza alanına. Luis Gustavo. Orta şansı bulamıyor taç. Gökhan döndü Mesut'a. Mesut'tan orta. Kafa vuruşu gelmedi. Kafa vuruşu gelmiyor. Ve Antalyaspor çıkamıyor. Şimdi tehlike sürüyor. Pape Cisse sokuluyor. Orta şansı yakaladı. Caner Cisse cezanın içinde. Yaptı ortayı, Boffin kontrol etti. Kale alanında Boffin. Hakan Özmert'e doğru. Müdahale geldi Caner Erkin. Mesut Özil. Sağ kanat Pape Cisse. Orta şansı. Yaptı ortayı içeriye doğru Boffin. Cisse'nin ortası Boffin de kalıyor. Cisse'nin ortasına Hakan Özmert. Kurtardı. Kurtaran Gökhan'dan pas Geçmiyor. Veysel. Mesut baskı yaptı aldı. Mesut Özil. Yaptı orta içeriye. Gelişine vuruş. Bofen'den döndü. Son anda müdahale. Son anda müdahale taç. Caner Erkin. Ortaya dönemiyor Caner Erkin. Podolski. Caner araya girdi bir kez daha şansı. Yaptı ortayı taç. Caner Erkin. Gustavo alan alanına Gustavo tehlike sürüyor. Sosa. Mesut'a döndü. Mesut Özil. Bıraktı İrfan Can'a. İrfan Can cezanın dışına doğru müdahale geldi. Tehlike sürüyor. Gustavo. Şut şansı bulamıyor. Gustavo. Bayraktar Mesut Özil. Yöneldi şimdi. Mesut. Yaptı ortayı. Kafa vuruşu Boffin müdahale. Boffin. Boffin gole izin vermedi. Gustavo yöneldi şimdi. Gustavo savunma arkasına doğru baktı. Cisse için hazırlıklar. Rafael topu aldı. Cisse faul. Enner Valencia. Yaptı ortayı, bir kafa gelmiyor. Bayraktar topu aldı şimdi Gökhan Gönül. Cisse döndü. Papiss Cisse orta, mükemmel nokta gol. Mükemmel gol 1-1. İrfan Can attı. Fenerbahçe beraberliği yakaladı. Mükemmel gol. Harika asist Papiss Cisse'den. İrfan Can gelişine. Fenerbahçe 1, Antalyaspor 1. İrfan Can Kahveci 1-1. 84. dakika. Podolski araya girdi. Mesut Özil şimdi İrfan Can'a doğru. İrfan Can sokuluyor ceza alanına. Faul kararı veriliyor. Faul yapıyor İrfan Can Kahveci. Serdar Aziz yükseldi. Fenerbahçe 2-1 arıyor. Savunma arkasına doğru İrfan Can'dan baskı var. İrfan Can yine aldı. Sıyrıldı. İrfan Can cezanın içinde. Bakıyor Boffin. Boffin gol izin vermiyor. 90+3'te. İnanılmaz gol oldu Fenerbahçe. Tehlike sürüyor. Şut şansı Valencia. Müdahale geldi Kudryashov. Son saniyeleri yaşıyoruz artık. Mesut. İrfan Can. Sol kanat Enner Valencia. Yerden çok kötü yere Boffin. Kontrol etti Boffin. Ve nefes kesen maç. Bol pozisyonlu maç sona ermek üzere. Armağan'da maç bitti. Fenerbahçe 1, Antalyaspor 1 maç sonucu.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Antalyaspor'un golü olduğu zaman bir ses duyuyorsanız arkadaşlar kusura bakmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.